Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi üç Mobile'ın yepyeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar öncelikle şu bildirimler kısmına gelelim, tamam mı? Burada bir bildirim var, güncelleme geliyor arkadaşlar. Eylül'ün dördünde güncelleme var. Pazartesiye denk geliyor muhtemelen ve perşembeye kadar sürecek diye düşünüyorum. Bunun için etkinlikler de uzadı arkadaşlar. Etkinlikler, sözleşmeler, oyuncular falan bunlar hep ayın dördüne kadar sürecek, bekleyecek burada ve e-futbol parası fiyatında değişiklik oldu arkadaşlar. Bu dolar bizim anamızı ağlattı gerçekten. Çok üzgünüm, çok mutsuzum. Ve hani çalışan insanlar neyse de yani, yani küçük genç kardeşlerimiz var. Zar zor yirmi lira veren insanlar vardı. Şimdi otuz lira oldu ya. Şu arkadaş şu e-futbol parasına baksana ya. yüz yirmi, yüz otuz e-futbol parası yirmi bir de otuz bir lira oldu ya. yirmi iki liraydı otuz bir lira oldu. Yani şu beş yüz elliyi seksen dokuza alıyorduk. Oldu yüz yirmi dört. Şu, e, üç bin iki yüz elli yani beş yüz liraydı altı yüz seksen, yani resmen yüz doksan milyon zam gelmiş buna. Yani çok büyük zam gelmiş. Çok ayıp etti Konami. E, Allah seni belanı versin. Her neyse yani gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Sözleşme kısmına geçmeden önce bir dakika etkinliklere geçelim. Etkinlikleri size göstereyim arkadaşlar. Ben etkinlikleri tamamladım tabi. Şurada İspanya Ligi etkinliği var arkadaşlar. Burada üç puan, üç bin puan yapınca, e, ücretsiz top açma hakkını sahip oluyorsunuz ve altı bin puan yapınca da işte iki tane on binlik antrenör, otuz, altmış, doksan ve yüz yirmi binde G P alıyorsunuz. Toplamda altmış bin puan yapmanız gerekiyor. Ondan sonra şu, e, gelelim. Evet, Legend etkinliği var arkadaşlar. Burada size ne veriyordu? Dur bakayım burada ne veriyordu lan? Unuttum ha. Ayrıntılara gelelim. Evet, burada da, e, iki tane on binlik D P ve iki tane beceri puanı veriyor. Sonra başka kullanıcı maçlarından buradan elli e-futbol parası alıyorsunuz. O kadar. Bugün gelen etkinlikler, pardon, e, Perşembe günü gelen etkinlikler, yani dün gelen etkinlikler. Sözleşme kısmına gelelim. Top açılımı da yapacağız zaten. Burada giriş ücreti olarak, yani giriş hediyesi olarak ücretsiz bir tane top açma hakkı veriyor. Barcelona eski Big Time ve Epic oyuncuları Rivaldo, Saviola ve Patrick Kluivert geldi arkadaşlar. Çok güzel oyuncular gerçekten. Harikalar. Ben buradan ilk ücretsizimi açacağım. Ondan sonra bir tane ücretsiz olarak arkadaşlar transfer sezonu oyuncuları var. Bunlar kimler? Hemen bunlara da bakalım. Diaby, Mason Mount, Pau Torres, Stoper Timber, Jack Madison, Marco Asensio, Pulisic ve Kondogbia geldi arkadaşlar. Ben burada kimleri istiyorum? Diaby, Mason Mount ve Marco Asensio'yu istiyorum. Bu üç oyuncu gelirse şansıma güzel olur. üç tane top açacağız zaten buradan. Öncelikle şu ücretsiz Barcelona epiklerinden bir iptal yapalım da arkadaşlar. Belki gelir ya. Belki tek atarız, bir şey olmaz. Bakalım bakalım.
Hayır. Bari beş yıldızlı olsun da en azından antrenör puanı falan yaparız, satarız. Evet, üç yıldızlı işe yaramaz bir oyuncu geldi. Kim gelmiş? Evet, tamam, sol bek Renelio gelmiş. Evet, şimdi buradan istediklerimizi söyledik. Diaby, Mason Mount ve e, Asensio. Ücretsizimizi açalım hemen. Bakalım kim gelecek. Evet, Premier Lig'e gitti. Kim geldi? on dokuz numara. Diaby mi lan bu? Allah'ıma Diaby geldi galiba, bakayım. Oh, Diaby hoş geldin. Hoş geldin. Köylü Kemal. Köylünün köylüsü Kemal geldi. Hoş geldin Diaby. Arkadaşlar en yüksek seviyeli oyuncuya tek attık. Burada iki hakkımız daha var ama burada top açılımı yapmak istemiyorum. Çünkü Diaby'yi istiyordum. Mason Mount yani var bende zaten. Şurada Ronaldo vardı arkadaşlar. Ronaldo için top açılımı yapsam diye düşünüyorum. Ronaldo'yu daha bulamamıştık ama hani bilmiyorum, çok kararsızım açıkçası. Buradan bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş tane açma hakkımız var ama biz beş tane oyuncu var ama iki tane açma hakkımız var. Acaba ne yapsam diye düşünüyorum da neyse, biz şeyi bozmayalım. Ronaldo eskide kaldı. Buradan devam edelim. Mason Mount için veyahut da Asensio için hangisi gelirse artık. Evet, Premier Lig beş yıldız. on dört numara kim bu? Bu kim lan? Pau Torres geldi arkadaşlar. İleri dedik, atla diyelim. Evet. Son top açma hakkımızı da kullanıyoruz. Hadi Mason Mount gelsin. Evet. Mason Mount gelmedi. Kim geldi? on bir numara. Asensio geldi. Marco Asensio. Güzel. İki tane sağ açık oyuncusunu çıkarttık. Asensio'yu da istiyordum. Güzel oldu. Arkadaşlar şimdi hemen Diaby'yi fullleyelim. Diaby abi çok hızlı ve top sürmesi de çok iyi. Falsosunu da kendimize göre ayarladık mı mükemmel olur. Bir dakika. Şöyle alınma sırası yapalım.
Diaby sağ kanatta oynuyor mu öncelikle? Oynamıyor. O yüzden dizilişi değiştireceğiz. Şöyle farklı bir e, kadroya geçelim. Şuna bakalım. Bu da değil. Buradan dizilişi değiştirebiliriz. Evet, dört bir iki üç dizilişi yaptık. Gayet sağlam bir diziliş bu da. Eski dizilişim. Evet, şöyle Diaby'i alalım sağ açı arkadaşlar. Ve Diaby'yi fullleyelim hemen. otuz bir, yirmi üç, yirmi beş. Hadi lan fulllen artık otuz. Evet, Diaby'i fullliyoruz. altmış ilerleme puanı istedi. altmış ilerleme puanı. Evet. Şöyle otomatik dağıtta doksan altı oluyor. Bakın top sürmesi doksan altı çok iyi. Fakat benim burada yapacağım bir şey var arkadaşlar. Hızlanması doksan dokuz, tamam mı? Nerede hızlanma? Hangisiydi? Şuydu. Hızlanmadan iki tane alacağım. bir, iki. doksan yediye düştü. Ofansif farkındalık çok düştü mü? Düşmedi. yetmiş yediye düştü. O zaman hızlanmadan bir tane almış olalım. Falso'yu vereceğim arkadaşlar. Falso ve bitiriciliğe vereceğim. Ee, falsosu kaç oldu? yetmiş beş oldu. O zaman ben hızlanmadan bir tane daha alıp gene bir tane daha bitiriciliğe vereceğim. Ofansif yetmiş yedide kaldı da bir şey olmaz. Evet, hızlanması iyi. Top sürmesi top sürmesi doksan altı çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Falsosu yetmiş altıya geldi. Olsun. Bu ne lan? Zıplama mı bu? Kafa zıplama istemez. Top sürmeden de bir tane alsak. Onu da bitiriciliğe versek. Tamam. Ne oldu şimdi? Bitiricilik. Bitiricilik yetmiş iki oldu. Falsosu yetmiş sekiz oldu. Evet, hızlanması doksan yedi. Gayet güzel. Dengesi doksan üç. Böyle fullleyeceğim ben arkadaşlar. Evet, hala doksan sekiz oldu kadroda. doksan dokuz olması gerekiyor olabilir ama ben böyle kullanacağım Diaby'yi arkadaşlar. Gerçekten şöyle beceri antren becerilerinde ne varmış? Dalan şut özelliği var. Buna biraz beceri ekleyeyim mi arkadaşlar rastgele? Bir tane rastgele beceri ekleyeceğim. Bakalım ne ekleyecek. Çalım eklerse güzel olur. Evet, pası ekledi, güzel. Bir tane daha ekleyelim madem. Akrobatik uzaklaştırma. Bu stoperler için geçerliydi ama olsun. Bir tane daha. O dış plase geldi, mükemmel. Bir tane daha.
İçe doğru sektirme. Bu da güzel. Aa, bunda zaten varmış. Bir şey olmaz. Çok var beceri antrenörümüz. Tek pas. Evet. Son bir beceri daha alabilir mi? Uzun mesafe şut çekme. Bu da iyi. Aa, bu zaten varmış. Tekrar deneyelim. Bilek hareketi. Çalım. Güzel. Evet. Diaby hiç istemediğimiz bir şey olmadı. İstediğimiz bütün becerilere sahip şu an. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Bir dahaki videoda Diaby'yi denemiş olur. Videosunu çeker paylaşırız. Videoyu burada noktalandırıyorum. Siz top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimleri çıkarttınız? Yorumlarda belirtme, belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.